Çıkın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sırbistan'dayım ve Sırbistan'ın kuzeyinde, yani Novi Sad'dayım. Arkadaşlar burası Osmanlı İmparatorluğu'nun bir zamanında, yani Avusturya Macaristan Birliği'nin krallığında inşa edilmeye başlamış. bin altı yüz doksan iki yıllarında başlamış bu inşaat. Ve bin yedi yüz seksen yıllarında Sırbistan bitiriyor burayı. Bura bir kale. Ee, dediğim gibi Novi Sad'da bulunan bir kale. Ve gördüğünüz üzere bu saat. Arkadaşlar bu saat şu anda doğru. Yani benim elimde şu anda saat beşi on beş geçiyor. Yani çeyrek geçiyor. Buradaki büyük gösterge saati gösteriyor. Küçük gösterge dakikaları gösteriyor. Yani böyle bir değişiklik burada. Ben de anlamadım neyin, ne, neden olduğunu. Ve buranın altında arkadaşlar on üç kilometre bir tünel var. Yani bunun buranın altında on üç kilometre uzunluğunda bir tünel var. Yani savaş için Avusturya Macaristan Krallığı inşa etmiş burayı. Başlamışlar yani biz Osmanlılara karşı önlem almak için. Ve dediğim gibi on üç kilometre yer altında bir tünel var. Oraya gidebilir miyim bilemiyorum, bakacağım. İlerleyen dakikalarda belli olur. Ve sizlere burada güzel güzel görüntüler sunmak için buradayım bugün. Bakalım ne olacak. Tekrar beraber olacağız az sonra. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şu anda görülen bu taşlıklar, eskiden burada bir köprü varmış. Bu köprü yıllar önce işte tam tam bilmiyorum şimdi tarihini tam bilmiyorum ama e, bu köprü Amerikalılar tarafından hava saldırısından bombayla bomba, bombalandırıl-, bombalandırılmış ve bu hale getirilmiş. Yani böyle de kalmış. Daha inşa edilmemiş üstü. Yani anlayacağınız Amerikalılar buradaki bir köprüyü yıkmışlar. Bundan sonra şu köprü inşa edilmiştir. Ve bu da faaliyet halinde şu anda. Arkadaşlar dediğim gibi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun başladığı şeyinde bu krallığında pardon. Ee, bu kalenin kuruluşu. Aynen aşağıda görebiliyorsanız şu anda şu şekilde ve dış cepheden burası çok farklı gözüküyor. Yani böyle kalenin o kale değil yani sanki.
Şu şekilde aşağısı. Aynen bu şekilde buralar hep komple Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun başlattığı ve Sırbistan en sonunda şu şekilde, bu, bu yeni yapım yani bu Sırbistan'ın bitirdiği şekilde, bu sonradan yapılmıştır. Belli oluyor zaten renginden falan, yeni burası. Devam edelim ve e, az önceki saati zaten göstermiştim size, söylemiştim. Saatin göstergesi farklı çalışıyor. Yani büyük gösterge, büyük olan gösterge saati gösteriyor, küçüğü ise dakikaları. Şu anda bizim yaşam tarzımızda mesela küçük gösterge saati gösterdi bize. Buralar şu anda böyle biraz turistik olarak, yani böyle oturma içme yerleri var aynen. Dediğim gibi bunlar eskiden kalan bir yapı. Ama Avusturya Macaristan Krallığı'nın bu yol da yeni. Yani şu aşağıdan başlıyor aslında olay. Ve ilerleyen yerleri zaten tam siper, siper yerlerini falan filan sizlere göstereceğim. Karşıdaki ikinci köprü buranın, bu gölün ikinci köprüsü. Dediğim gibi Sırbistan'ın kuzeyinde yer alıyor Novi Sad. Yani Yeni Bahçe adlı, bizim dilimizde Yeni Bahçe. Güzel de bir yer yani aslında. Novi Sad güzel bir yer gerçekten de. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nda Ali Paşa şehit verdiği yer burası. Burada şehit vermiştir. Ama şu anda Belgrad Kalesi'nde mezarlığı. Öyle diye okudum ben yani, şu anda biraz araştırdım şeylerde. Sultan Ali Paşa. Bu şekilde bu köprü Osmanlı Savaşı'ndan sonra işte ondan sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun eline geçiyor burası. Sonradan Sırbistan alıyor. Ve Sırbistan aldıktan yıllar sonra da Amerika buradaki köprüyü yok ediyor. Çok da sıcak ya. Bugün çok sıcak burası. otuz üç derece şu anda. Ve şu anda kalenin dıştan cephesi, dış gözümü şu şekilde arkadaşlar. Oraya kadar uzuyor. Burası da bir gözetleme yeri tahminime göre arkadaşlar. Şu şekilde. Yani o tarihin askerleri burada siper alıp şu görülen deliklerden de gözetleme ve gördüğü kişiyi de nişanlama yeri. Tabi dışarıdan burayı nişanlamak zor ama buradan dışarıyı nişanlamak çok kolay oluyor. Açık hedef.
Türbe gibi duruyor birazcık. Şu şekilde arkadaşlar. Ve daha çok farklı farklı siper yerleri var bunların. Çok hani aşırı derecede güzel yapılmış ve planlanmış. Şu şekilde devam ediyoruz. Kaleyi komple turlayacağım arkadaşlar sizler için. Ve siper yerlerini de ayrı ayrı göstereceğim. Tuna Nehri. Sırbistan, Novi Sad, Tuna Nehri. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar bu kale Avusturya, Macaristan hani temeli ilk onlar atmıştır bin dokuz yüz altmış iki yıllarında. Ve bin yedi yüz seksen yıllarında Sırbistan bitirmiştir. Çünkü Avusturya Macaristan bitiremeden Sırbistan burayı ele geçirdi. Ve Sırbistan bu şekilde burayı restore etti. Birazcık yenilemiş olabilir. Ama şu görünen taşlıklar falan filan hepsi eskiden kalma. Bu kalenin eskiden kalan taşlıkları. Ve burada toplam sayıda yani basamak sayısı arkadaşlar. İlk başta da görürsünüz, kamerada çekmiştim ben. Yani toplam bütün her yerin basamak bin sekiz yüz yirmi sekiz tane basamak var burada. Hepsini bir gezerseniz bin sekiz yüz yirmi sekiz basamağı gezmiş olursunuz. Tabii ben o kadarını yapmayacağım. Kalenin bir arka tarafına çıkıyorum. Şu şekilde burası arkadaşlar. Bura arka tarafa düşüyor. Ve gördüğünüz gibi yapım bu şekilde. Kalenin girişi, asıl girişi. O zamanki yıllarda tek bir giriş ve kalenin her tarafı e, tuzaklarla veyahut da e, ne derler, korumacılarla yükledikleri yer. Mesela her tarafta, her bölgede bir burayı savunan insanlar vardı, tabi askerler vardı. Burası bir tür şey, askerlerin cephe aldığı yer mesela. Şu an biraz kapatmışlar. Ve askerler burada durup buradan böyle buraları gözetliyorlardı.
Aynı şekilde bir tane burada ve bir tane de sağ tarafında duruyor bir tane daha. İçeride bir tür asker tekrar silahla cephesini almış. Ve buradan yani dışarıdan iç, içeriği kurşunlamak veyahut da adama hedef almak imkansız yani zorlukta. Akıl, akıl dolu bir yapım. Ama içeriden dışarıyı komple hedef alabiliyorsunuz. Rahatlıkla. Aynen bu deliklerden silahının namlusunu çıkarıp ateş alabiliyorlardı. Bu şekilde burası arkadaşlar. Ve kalenin en uç zirve yeri şu anda burası. Bu şekilde kale. Gördüğünüz gibi her yerde cephesini şeye, kaleyi koruyan askerlere doluydu buralar. Her yerde öyleydi. Ve nehir o tarafta kalıyor şu anda. Biz şu anda arka tarafa doğru dönmüş bulunmaktayız. Bir tur yapacağım zaten komple. Zaten kale budur. Yani içeride birliğin olduğu yerdir. Buranın iç tarafı. Burası da giriş bölgesidir normalde. Tek kapılı bir giriş yeridir. Şu anda tabii ki çok girişi var. O da gezmek için yani yayalara yer açmışlar. Yani dediğim gibi turistik bölge oldu. Evet, biz Osmanlı'ya karşı burada böyle bir şey yapılmıştır. Görüldüğü gibi her taraf kayalarla, taşlarla kapatılmış. Bura komple böyle kapalı şekilde gidiyor. Bir kapı da burada var.
Aynen bu şekilde. Karşıda görünen o camlardan gözetleme yerleri arkadaşlar. Bu gördüğünüz aşağıdaki gözetleme yeri. Ve bu dediğim gibi bu alttan işte tünel, yani bunlar tünel oluyor arkadaşlar. Yani askerlerin buradan alttan böyle arkadan sıvışma, yani acil durumda görülmeden arkadan tekrar baskı yapmak için bir plan. Yani on üç kilometre bu yerin altında on üç, on üç kilometre bir tünel var arkadaşlar. O tünele giremedim ne yazık ki. İzin vermiyorlar. on üç kilometre boyunca bir tünel, yani buradan, buradan bir çıkış, yani acil bir durumda direkt kaçmak için. Ve gördüğünüz gibi halen de siper yerleri, buralar siper yerleriyle dolu. Kapılar, giriş yerleri, odalar mı oluyor artık bilmiyorum burası ne oluyor. Tabii ki bir tabur askerin burayı gözetledikleri yerler. O zamandan buradan böyle kafalarını çıkarıp
Da. Nemoj da mi praviš pritisak. I rekao imam to sam
aynen bu şekilde girişi. Şu anda kaleyi neredeyse tam tur yapmış bulunuyorum. Arkadaşlar bu kalenin iç tarafı şu anda burası restore edildi. Tabi eskiden kalan bir şey kalmadı. Ama dış bölgeleri, yani dış dışarıdan buraya gözetlediğiniz zaman bir kale anlamına getiriyor. Ve ne yazık ki Osmanlı İmparatorluğu'nun bu savaşı kaybettiği yerde bu tür şeylerle. Baca gibi görülen şeyler hepsi bir gözetleme ve buradan nişan alıyorlardı. Askerlerin akıl alınmaz bir yapım şeklinde. Gördüğünüz gibi burada aynı şekilde siper alıp ve gör-, görülen deliklerden nişan alıyorlardı arkadaşlar. Akıllı bir davranış bence. Çünkü gerçekten hani düşünsenize bunu bin metreden falan filan buraya nişan almak zor yani bunun içine. Tam. Benim gibi usta nişancılar olsa neyse.
Kalenin aşağıdan devam ettiğini görüyoruz. Çok sıcak arkadaşlar. Piştim, piştim. Şimdi az sonra bir soğuk bir şey içmeye gideceğim. Ve sizlere birazdan veda edeceğim. Evet, Mehmet yok burada. Mehmet dediğim gibi Avusturya'da. Ben daha halen Sırbistan'dayım. Yalnızlık zor oluyor be. Mehmet oldum biraz eğlenceli oluyor. Ama sizler için bu, bu yere gelip çekmek istedim. Buraları biraz tanık göstermek istedim. Ben buranın tam ismini size söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok sıcak ya. Evet, Petrovaradin Kalesi burası arkadaşlar. Dediğim gibi damat, <clears throat> damat Ali Paşa burada şehit vermiştir. Ama mezarlığı Belgrad Kalesi'nde. Kale şu anda tam bir tur atmış bulunuyorum neredeyse. Arkadaşlar burası da böyle bir kalenin alt kısmında bulunuyor. Yani buradan merdivenli. O dönemde askerlerin buradan ve kalenin içine doğru gizli bir geçit.
Buradaki bu tünel geçidi açık burası arkadaşlar. Ama kıçım yemiyor girmeye. <laughs> Affedersiniz ama gerçekten yemiyor. Arkadaşlar böyle bir mağara. Bunun sonu bu yolun nereye çıkıyor bilmiyorum. Alt geçit işte burası. Mehmet yanımda olaydı giderdik. Ama tıpam yemiyor. Ya yolun nereye çıktığını bilmiyorum çünkü. Tam bir bilgi sahibi değilim. Ama muazzam bir girişi var, acayip bir şey. İleride bir iki giriş çıkış daha görmüştüm. Orayı da sizlere aktaracağım. Evet, tekrar bir kapı görüyorum burada. Şu şekilde. Arkadaşlar burası az önceki görüntüde aşağıya göstermiştim. Yukarıdaydım ben. Şimdi alt taraftayım. O yolun olduğu yerde ama bu yol tabii yeni, eskiden kalenin ilk yapıldığı dönemde de bu yol yoktu. İşte burada bir giriş daha var. Oraya da biraz yaklaşacağım. Böyle bir kapı var arkadaşlar ama bu nereye gidiyor bilmiyorum. İçeride böyle bir normalde ampulün olduğunu görüyorum. Ya da elektrik var. Bu şekilde arkadaşlar. Su boruları var. Merdiven var. Tabii çıkılmaz günün. Günümüzde bu yer kullanılmıyor şu anda. Bu da bu şekilde. Devam ediyorum. Eskiden buralar işte arkadaşlar sırf kaleye ait olan bir bölgeydi. Yani kalenin alt tarafı. Bakın burada da bir, bir şey daha var. Şu şekilde. Bir kapı da buraya çıkıyor. Bir tabur askerin burada eğitim aldığı yerler gibi duruyor.
Ve Tuna Nehri'ne doğru açılıyor burası da. Aynı şekilde burada da bir kilitli yer var. Ve direkt nehre çıkıyor arkadaşlar. Yıkılan köprüyü size yukarıda aktarmıştım. Bu da tam yanına doğru yaklaştığım yer şu anda. Yani aşağıdayım ben. Burada bu şekilde arkadaşlar. Kuyu var. Merdiven var. Kuyu ne kadar derinlikte buraya. Lambayı açabilir miyim acaba? Açamıyorum. Fazla bir derinlik değil aslında ama bir yedi sekiz metre var. Evet arkadaşlar. Bura bu kadar. Görüldüğü gibi şu şekilde. Tekrar dışarıdayım. Arkadaşlar o görülen küçük deliklerden askerlerin beklediği yer. Biz Osmanlı'ya karşı inşa edilen bu kalede. Bu görülen delik, deliklerin içinde yani dört delikte yani dört asker bulunmaktaydı herhalde. Ve namlusunu dışarı doğru almış gözetlemelerde. Elleri tetikte böyle bekliyorlardı. Bir giriş şurada görüyoruz arkadaşlar. Ve bu yol üzerinde şu anda gördüğünüz gibi askerlerin büyük bir ihtimalle sığınakları oluyor buralar arkadaşlar. İçeriden birbirine bağlantılı geçişler var. Bu şekilde arkadaşlar sığınaklar oluyor her taraf. Burası kalenin alt kısmı. Yukarıda çekim yaptım. Gitmeden alttan da bir görüntü alayım dedim. Asıl yer burası aslında arkadaşlar işte.
Asıl yer burası oluyor. Yukarısı yeni. Büyük bir ihtimal bunlar giriş kapısı. Tabii şu anda bir eser kalmamış. Ama böyle bulunuyor. Bir giriş kapısı orada var. Gerileri cam halinde. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Abone de olun lütfen. Ve daha güzellikler çekmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Son bir haftam kaldı. Son bir hafta sonra Avusturya'dayım. Mehmet'le çılgın macera, maceramız devam edecek. Dediğim gibi unutmayın bizleri. Tekrar başladığım yere geldim arkadaşlar. Abone olun, like atın ama videoda izlemeyi unutmayın. Bay bay.